Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık bir gündü, tatsız bir gün diyebiliriz. Yine bazı sektörler çok düştü, bazıları stabil kaldı, bazıları da yükselişine devam etti sevgili dostlar. Hisse bazlı hareketler ön plana çıktığını gördük. Bundan bir önceki videomuzda bunu dile getirdik. Hisse bazlı hareketler daha da ön plana çıkıyor dedik. Neden? Çünkü bilanço dönemindeyiz. Sektörel gelişmeler ön plana çıkıyor. Sektörün özellikle gelişmesiyle birlikte buna göre tabii ki hisselerde şekilleniyor sevgili dostlar. Enerji hisseleriyle başladık. Ben bugün enerji hisseleriyle ilgili bir paylaşım da yaptım. Hatta dedim enerji sektörü büyümeye devam eden bir sektör dedim. Yani borsa bunu fiyatlıyor dedik. Çünkü yeşil enerji özellikle ön plana çıktı dedik. Burada talep yüksek dedik ama bugün baktık ki orada hemen kar satışları geldi. Kar satışları normaldir. Çünkü uzun bir süredir yükselişlerine devam ediyorlar sevgili dostlar. Güçlü trendlere sahipler ve bu güçlü trendler de ve dik trend üstelik bir de bunlar böyle yukarı yönlü dik trendler olduğu için sert düzeltmeler yapıyorlar ve bu düzeltmelerden normal diyebiliriz. Kar satışları oluyor haliyle. Ama büyük fotoğrafa baktığımızda tabii ki enerji şirketlerinin önü açık diyebiliriz. Sektör gelişen bir sektör ve çok ihtiyaç duyulan bir sektör sevgili dostlar. İşte siz bu enerji şirketlerinin girip KAP haberlerine baktığınız zaman orada sürekli yeni anlaşmalar, yeni iş ilişkileri paylaşımları var sevgili dostlar. İşte bunlar da demek ki önümüzdeki dönemlerde karlılıkların artacağı anlamına geliyor. O yüzden moralinizi bozmayın. Uzun vadeli bakın. Her şey yoluna mutlaka girecektir. Ne rüzgarlar esti, ne karlar, ne fırtınalar koptu ama ne oldu? Yine yerinde sapasağlam duran yatırımcılar yollarına devam ettiler, kazançlarına devam ettiler sevgili dostlar. Şimdi hemen bir teknik değerlendirme yapalım. Ve sırasıyla altına bakalım, dolara bakalım, coinlere bakalım. Nerelere gidiyormuş, teknik bize ne söylüyor hemen bir görelim sevgili dostlar.
Evet, grafiğimizi açtık. Aslında grafiğe baktığınız zaman şunu görüyor musunuz? Şu 18'inde, Temmuz 18'de ki hareketin çok küçük bir parçası yani. Ama 2 günlük bir düzeltme var burada. Şimdi sorumuz şu. Bu destek yeniden test edilecek mi? Bu destek test edilirse yeniden şu dik kırmızı çizgi, bu da tabii ki önceki desteklerin oluşturduğu bir çizgi, burayı görecek mi? Bunu takip edeceğiz. O halde bizim için önemli olan nedir? İşte 3660 seviyeleri bizim için önemlidir sevgili dostlar. Biz bunun altına inmediğimiz sürece hala borsa güçlüdür. Hala borsa yoluna devam ediyor demektir sevgili dostlar. O yüzden böyle 2 gün 3 gün düştü diye karalar bağlamak yanlış olur. Bir de bunun orta vadeli boyutu var. Uzun vadeli boyutu var. Bizim baktığımız şu anki kısa vadeli görüntü arkadaşlar ve haftada daha bitmedi. Haftanın bitmesine de bakıyoruz. 3 gün var daha. Yani 3 günde çok şey değişir. Şimdi geçelim altına. Gram altında çift yönlü avantaj var demiştim ben. Çok çok öncesinde demiştik ki işte hala burada bu direncimiz, bakın 1230 demiştik. 1230 direnci kırılınca altının yolu açıktır demiştik. Ve gördüğünüz gibi hala altın 1700'lü seviyelerde, 1600'lü seviyelerin üzerinde güç kazanmaya devam ediyor. Düzeltmeler çok limitli, sığ kalıyor sevgili dostlar. Bu da demek ki ne oluyor? Yukarı potansiyelin hala devam ettiğini görüyoruz. Altında onstan gelecek, FED'den gelecek bir avantaj var. Ve Türkiye'de enflasyon beklentisi de yukarı yönlü devam ettiği için çift yönlü bir avantaja sahip altın sevgili dostlar. Bunu buradan belirtelim. Yani şu grafikte hiçbir bozulma yok. Tam tersi yukarı yönlü grafik aynen yoluna devam ediyor. Gümüşe bakalım. Gümüşe uzun zamandır bakmıyoruz.
Evet, gümüşte baktığımız zaman şurada bir direnç çizmiştik. Şöyle bir üçgen oluşturduk. Bu üçgenin içindeydi ve şimdi ne olmuş? Bu üçgenin dışına gitmiş ve tam da böyle bu çizdiğimiz çizgiden arkadaşlar sanki bizim çizgi çizmemizi bekliyormuş gibi oradan tepki vermiş. Bakın. Tepki vermiş ve yeniden bir zirve denemesine doğru yaklaşmış. Bakın. İşte şurası. Ortalama şuraları diyebiliriz. Yani 25, 93, 26 seviyelerine bir denemeye teşebbüs etmiş. Bakalım bir daha deneme yapacak mı? Eğer bir daha deneme yaparsa artık bu kırılır ve 30'lu seviyelere göz kırpılır sevgili dostlar. Tabii ki gümüşte şu anda Fed'in artık yavaş yavaş güvercin konumuna geçmesiyle birlikte ne olacaktır? Gümüş de güçlenmeye başlayacaktır. Coin'lere geçelim. Bitcoin yalnız çok manipüle ediliyor. Bunu söyleyeyim size sevgili dostlarım. Evet, çok riskli bir araç. Kazancı da yüksek olabiliyor, kayıp da yüksek olabiliyor coinlerde ama benim gördüğüm bir haber çıkartılıyor ve bu habere göre hemen buradan aşağı doğru basılıyor sevgili dostlar. Yok bilmem şu oldu, yok bilmem ne oldu. Böyle kafalarına göre oynuyorlar. Sanki birisi düğmeye basıyor, oradan hop aşağı doğru baskılıyor. Normalde eğer bu boğa piyasasıysa sevgili dostlar, şurayı görüyor musunuz? Şuraya dikkatinizi çekeceğim. Bakın. Boğa piyasası, gerçek bir boğa piyasasında şu mum şuradan tekrar geri gelmez. Bu mum buradan kısa bir süre belki düzeltme yapar, ondan sonra yukarı gider. Gerçek boğa piyasalarından bahsediyorsak. Ne yapmaya çalışıyorlar, ne etmeye çalışıyorlar bilemiyorum ben. Ama bir şey varsa birileri ısrarla buraya aşağı doğru bunu baskılıyor. Ve şurada bir destek var. Bakın bu desteğe gelecek mi? Bakacağız, göreceğiz. Çünkü buradaki destek kırıldı artık. 29.890 desteği artık kırıldı diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi 31.200 300 üzerinde de kalıcı olunamadı. Aşağı geldi. Şimdi ne oldu? Hareketli ortalamanın da altına indi dikkat ederseniz bakın. Şimdi işte gözümüz bu destekte. Bu destekten yukarı gidecek mi? Ama olur da bu destekten de aşağıya gelirse artık durum ne olur? 25.000 seviyeleri göze çarpar.
Teknik değerlendirmemiz bu şekildedir sevgili dostlar. Borsa yoluna devam ediyor. Her ne kadar düzeltme yapsa da altın yukarıda güçlü duruyor. Gümüş aynı şekilde yukarı direnç kırılımlarına denemeler yapıyor. Coinler aynı şekilde özellikle Bitcoin'de yine limitli satışlar olsa da bir takım oyunlar oynansa da yine de yukarı yönlere göz kırpıyor uzun ve orta vadede. Çünkü artık malum FED muslukları açacak ve oradan parayı piyasalara salacak sevgili dostlar. Burada da iş neye kalıyor? Tabii ki sizin iradenize, sizin sabrınıza kalıyor. Ne kadar iradeniz güçlüyse, sabırlıysanız, risk toleransınız ne kadarsa, ne kadar risk almayı biliyorsanız gerek borsada, gerek altında, gerek gümüşte, coinlerde size asıl başarıyı getirecek olan budur sevgili dostlar. Bugünlük piyasa değerlendirmemiz bu kadar. Tekrar yeni piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum.